Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Haziran ayında okuduğum kitapların, daha doğrusu Haziran ayının ikinci yarısında okuduğum kitapları sizinle paylaşacağım. Çünkü ilk yarısında okuduğum kitapları zaten paylaşmıştım. Hatta onları da şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kitap okumuştum ilk yarısında. Paranoyak kitabını, Hafıza Kutusu kitabını, Hayat İmkansız, İş Arkadaşı, İşte Böyle Oldu ve Uyuyan Güzeller. Bu kitapları Haziran ilk yarısında okumuştum. Bildiğiniz gibi. Haziran ikinci yarısı biraz daha az okuma yaptım. 4 okuma yaptım. Ama yine de tabii ki bundan memnunum. Hatta ilk kitabımıza şimdi başlayalım. İlk kitabımız Kuş Kadın Harpy. Bu hatırlıyorsanız 2025'te okumak istediklerim isimli videomda da o listede olan kitaplardan bir tanesiydi. Ve bu arada bu kitabı Instagram'da detaylı bir şekilde incelediğim gönderimde mevcut. Burada o kadar detaylı inceleyemesem de tabii ki hakkımdaki fikirlerimi, görüşlerimi size sunacağım. Şunu söyleyebilirim ilk olarak, atmosferi biraz daha kasvetli bir anlatıma sahip ve çok rahat okunabilecek bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Burada kuş kadın harpy derken, harpy aslında mitolojide bir mit ve bu mit üstünden ilerleyen bir hikayeyi okuyoruz. Bir kadının kimlik bunalımını, yaşadığı şeyleri okuyoruz ve içinde ruhunun çırpınışlarını, sanki bir kafeste kapana kısılmışken kanatlarıyla özgürce uçmak istemesini okuyoruz. Dediğim gibi kimlik bunalımlarını, kimlik arayışını ve bütün bunlar aslında başına gelen bir olaydan sonra oluyor. Bu olayda kocasının onu aldattığını öğreniyor ve bundan sonra aslında bir anda düzeni sağladığını zannettiği, hayatının hani normal ilerleyişinde doğru olan bu olarak düşündüğü hayatın bir anda tepetaklak olmasıyla tamamen farklı bir kimliğe bürünmeye başlıyor kadın. Kitabın konusu çok güzeldi. Dediğim gibi anlatımı da güzeldi. Sadece böyle hani çok rahat okunabilecek bir kitaplardan bir tanesi olduğunu düşünmüyorum. Bunu okumak için biraz daha psikolojinizin iyi olması gerekiyor bence. Ve şunu da söyleyebilirim ki eğer çok net kitap bitişlerinden, çok net finallerden hoşlanıyorsunuz ki ben genelde öyle finallerden hoşlanırım. Ama ona rağmen bunu çok beğendim. Çünkü bu kitapta net bir bitiş yok. Onu söyleyebilirim. Onun dışında güzeldi. Beğenerek okudum. Eğer bu tarz hani bir kadının kendini aşmasını, kendini bulmasını ya da hala hazırdaki kimliğinden bunalıp sıkılıp farklı bir kimliğe geçişini okumak istiyorsanız çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bunu size öneririm.
Diğer kitabım Sebastian Fitzek'ten 8. Gece. Bunu çok büyük umutlarla okumuştum ama ne yazık ki beklediğim kadar güzel bir okuma sunmadı bana. Bu bir gerilim romanı tabii ki yazardan da bileceğimiz gibi. 8. ayın 8. gecesinde saat 8'de bir av başlıyor. Bu avın tabii ki bir suçlusu oluyor ve bu suçluyu siz belirlemeye başlıyorsunuz. Şöyle bir internet sitesi oluşturulmuş. Orada işte insanlar isim verebiliyorlar. Atıyorum ben bunun cezalandırılmasını istiyorum, ben bunun öldürülmesini istiyorum gibi. Ve bunun sonucunda da tüm halk toplanıp 12 saatlik bir süre vardı yanlış hatırlamıyorsam. Sabah 8'e kadar sürüyor ve o 12 saatlik zaman içinde de bu belirlenen suçluyu, ki kime göre suçlu o da ayrı bir şey, avlamaya çalışıyorsunuz ve bunun sonucunda da bir para ödülü var. Bu kitap sadece bence bir gerilim romanı değil, onu söyleyebilirim. Neden böyle dediğimi hemen anlatayım. Özellikle şu anda sosyal medyanın gücünü vurguluyoruz ya, hani bazı işte çağrılarda bulunuyoruz, ne bileyim bazı yardımlaşmalarda bulunuyoruz sosyal medya üzerinde ve bu kitapta da aslında adaletin sosyal medya üzerinde etkisinin ne kadar az olduğunu görüyoruz. Çünkü bu izinli olmayan bir şekilde bu av töreni başlıyor ve polisler bu avda hiçbir şey yapamıyorlar. Yani televizyona çıkıyorlar, işte böyle bir şey yok, böyle bir para ödülü yok, bunun peşini bırakın, böyle bir etkinlik yok, yapmayın. Sürekli bir çağrıda bulunuyorlar ama hiç kimse bunu dinlemiyor ve ava devam ediyorlar ve bu avı polisler hiçbir şekilde sonlandıramıyorlar. Aynı zamanda halkın ya da çoğunluğun diyelim ne kadar dürtüsel tepki verdiğini görüyoruz. Yani bir hani insan içindeki o vahşiliğin çıkması sadece bir mesaja bakıyormuş, onu görüyoruz. Yani bir gerilim romanı olmasına rağmen bence alt metni dolu doluydu. Ben bu alt metinlerden dolayı kitabı sevdim. Yoksa bence böyle hani çok gerilimli, işte çok heyecanlı bir yapısı, bir anlatısı olduğunu düşünmüyorum kitabın. Kitap ayrıca Arınma Gecesi filminden esinlenerek yazılmış. Ama dediğim gibi benim için kurgudan ziyade bu kitap alt metinden dolayı daha zevkliydi. Üçüncü kitabım Korkudan da Büyük Bir Şey. Bu kitap bir Türk yazardan, Baran Güzel'den. İlk önce şunu söyleyebilirim. Distopik bir kitap ve o yüzden de hani karamsar bir ortamda geçiyor. Bir intihar salgını var ve bu intihar salgınına sadece kadınlar yakalanıyor. Yavaş yavaş bir anda, yani kadın şu anda buradayken 2 saniye sonra önünde intihar ettiğini görüyorsun. Ve artık bu o kadar hani normalize ediliyor ki, yani kadınlar işte bir anda alıyorsun, hemen arka bahçene gömüyorsun vesaire ve çok karanlık bir atmosferde geçiyor. Burada da bir kahramanımız var. Kahramanımız da eski sevgilisinin son dileğini gerçekleştirmeye çalışıyor. Önce ondan haber almaya çalışıyor. Daha sonra işte onun anılarını, geçmişteki ilişkilerini de okuyoruz. Arkadaşlıklarını, kopuşlarını ya da kopamayışlarını okuyoruz. Yani kötü bir kitap değildi kesinlikle. Ama hani o kadar sürükleyici bir kitap olduğunu da düşünmüyorum.
Yine de okuduğum, yani Türk yazarlardan okuduğum, bizim yazarlarımızdan okuduğum güzel kitaplardan bir tanesi. Son kitabım ise İyi Komşular. Bu en son bitirdiğim kitap zaten bu ayın. Ve bence güzel bir kitaptı. Ben bu kitabı sevdim. Mesela bunda da çok fazla heyecan yoktu. Ama nedense bir şey beni, anlatım tarzımı ya da olay örgüsü mü beni kitabın içine çekti. Burada aslında ilk baktığımızda kitabı okurken sanki böyle bir mahalle komşuculuk kitabı, hani bu ilişkileri okuyoruz gibi geliyor ama kitap bir anda suç romanına evriliyor. Bu durum mesela çok hoşuma gitti. Hem orada yaşayan komşulukları, işte aralarındaki ilişkiyi ve ailelerin gizli yönlerini, yani öyle bir mahalle ki aslında herkesin bir şeyden kaçıp geldiği bir mahalle gibi düşünebilirsiniz. Herkesin bir karanlık yüzü var ve bir arada yaşamaya çalışıyor bir insanlar. Ancak bir gün bir kaza oluyor. Oraya taşınan ailemiz işte bir çift ve bir kız bir erkek çocukları var. Mickey ve Beyoncé olması lazımdı isimleri ve Mickey'nin işte eşi bir trafik kazasında ölüyor. Bu trafik kazası da komşularından biri sebep oluyor ve bu gerçekten kaza mıydı yoksa bilerek mi yapıldı? Bunu görüyorsunuz. Aynı zamanda bu kitapta bir tane çocuk var ve diğer çocuklardan biraz daha farklı. Onun yaşadığı zorbalıkları okuyorsunuz. Bir yandan ona yardım etmeye çalışanlar var. Bir yanda onu zorbalayanlar var. Çocuk gerçekten masum mu değil mi bu kitabın sonunda öğrenebiliyorsunuz. Benim şüphelerim vardı. Bazen hayır dedim, bazen evet dedim. Ama dediğim gibi acaba çok da başka bir şey miydi, çok da başka biri miydi? Yazar burada bizi ters köşe yapmak için çocuğa mı yönlendirmeye çalıştı? Bunu kitabın sonunda ancak anlayabiliyoruz. Benim için Haziran ayının ikinci yarısında okuduğum kitaplardan en güzeli Kuş Kadın Harpy ve İyi Komşular oldu. Bu ikisini kesinlikle öneririm size. Yani yine fena bir ay değildi bence. Toplamda kaç kitap okudum? Burada kaç kitap vardı? 3, 4, 5, 6, 4, 10 tane kitap okumuşum. Bence gayet güzel bir okuma performansı sergilemişim. Çünkü artık yaz aylarına da girdiğimiz için biraz bu aylarda hepimizin okuma şevki gidiyor diyebilirim. İşte sıcaktan bunalıyoruz, dışarı çıkmak istiyoruz, farklı hobiler edinmeye başlıyoruz, denize gidiyoruz, tatiller başlıyor derken biraz aksayabiliyor. Haziran'da bu şekildeydi. Bakalım Temmuz ayında nasıl olacak? Umarım kitaplarım hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın ki Instagram adresimi aktif olarak kullanmaya başladım. Buradan size duyurabilirim. O yüzden Instagram'ıma da sizleri bekliyorum. Sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.